Minecraft'ın yeni snapshot'ı sonunda çıktı. İçerisinde artık craftlanabilen eyerler var, yeni müzikler var ve yeni bir müzik diski var. Hadi gelin hep beraber bu snapshot'ı inceleyelim. Daha çok bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu sevdiyseniz videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Şimdi yeni snapshot'a bir göz atacak olursak yeni özellikler var burada. Yeni özelliklere bakacak olursak yeni bir müzik diski eklendiğini görüyoruz. Artık eyerlerin yapılabilir olduğunu ve kırpılabilir olduğunu öğreniyoruz. Ve ana ekrandaki görüntünün yenilendiğini görüyoruz. Ve ardından burada sakız ağaçlarının olduğu biyomda, orman biyomunda, çölde, grove ve lush mağaralarında çalan müziklerin değiştiğini, yeni müzikler eklendiğini görüyoruz. Eyer güncellemelerine bakacak olursak artık eyerler craft edilebiliyor. Ve bunun için üç deri ve bir demir gerekiyor. Ve ayrıca burada görüyoruz ki eyerler, at zırhları, halılar, bu tarz şeyler artık makas kullanılarak mobların üzerinden silinebiliyor. Ama şöyle bir şey var, eğer mobu kullanan bir oyuncu var ise bu makaslı silme işlemini uygulayamıyoruz. Ayrıca eğer oyuncu eğiliyorsa ve eğilirken makası kullanırsa bir şey olmuyor. Ravager'lardaki eyerleri makas kullanarak silemiyoruz. Dispenser'ların içindeki makası kullanarak eyerleri, at zırhlarını ve halı gibi şeyleri mobların üzerinden silemiyoruz. Ayrıca artık eyer veren bazı sandıklar, yani dungeonlardaki sandıklardan artık eyer çıkmıyor. Onun yerine bir ile beş arasında deri koyuyor. Onun dışında buradaki bazı değişiklikleri görebiliyoruz. Yeni müzik diski artık gazlardan düşüyor. Artık yeni bir sis özelliği uygulanıyor. Müzikler ve seslerin güncellendiğini görüyoruz burada. Ve artık yağmur ve fırtınalı havalarda daha az sis oluşuyor. Teknik değişikliklere bakmaya hiç gerek yok. Onun dışında bu sayfada başka bakabileceğimiz bir şey kalmadı. Şimdi oyunda bu değişiklikleri test etmeye gelelim. Oyun ayarlarına geldiğimiz zaman ses ayarlarında artık burada Show Music Toast isimli bir ayarı görüyoruz. Bu ayarı açtığımız zaman eğer bir müzik çalmaya başlarsa, oyunun kendi müziği bu arada, sol üstte hangi müziğin çaldığını gösteriyor. Ve burada da müzik frekansını ayarlayabiliyoruz. Oyuna ilk girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi sol üstte bir müzik çalıyor. Gördüğünüz gibi şu anda çalan müzik sol üstte gözüküyor ve ayrıca şöyle bir özellik de var. Artık E S C'ye bastığımız zaman, ayarlara vesaire girdiğimiz zaman bu müzikler çalmaya devam ediyor. Hangi müziğin çaldığını her zaman sol üstte görebiliriz. Bunu kapatmak için de buradaki Show Music Toast ayarını kapatabiliriz ya da açabiliriz. Ben açmayı tercih ediyorum. Yani gerçekten yeni müzikler bayağı güzel olmuş bu arada. Bu, şu an çalan müzik şu anki snapshot'ta eklenen yeni müzik. Yani gerçekten güzel ama tabii ki de eski müziklerin yerini tutmayacaktır eminim. Ve ayrıca ana menüye döndüğümüz zaman direkt anında müzik çalıyor.
Yeni gelen müzikler bu şekilde gördüğünüz gibi. Yeni eyer güncellemesine bakacak olursak artık eyerler craftlanabiliyor. Hemen şöyle yapalım. Bunun için üç deri ve bir demire ihtiyacımız var. Eyer yapmak için derileri bu şekilde yerleştiriyoruz ve altına bir demir külçesi. Bunu yaptıktan sonra bir eğerimiz oluyor. Ve bu eğerleri bir makas yardımıyla eğer bir moba takmışsak, örneğin domuz alalım. Domuza taktıktan sonra makasla artık eğerlerimizi çıkartabiliyoruz. Ama eğer bir Ravager yani yıkıcı çağırırsak bu yıkıcıdan makasla eğri alamıyoruz. Eğri direkt kendimiz kazanmalıyız. Onun dışında bazı lamalardan bahsedelim. Mesela lamalarda halı oluyor biliyorsunuz. Tüccar lama çağıralım. Ve bunlardan eğerle halılarını vesaire alamıyoruz. Ya da bir at çağıralım. Atı evcilleştirdikten sonra ata zırh giydirelim ve onlardan almaya deneyelim. Şimdi atı evcilleştirdik. Zırhını ve eğrimizi giydirdik. Makasla zırhını ve eğrini alabiliriz. Ama makasla eğilerek böyle alamayız maalesef. Aynı şeyi eşekte deneyelim. Şimdi buna bir eyer taktık ve bir de sandık bağlayalım. Sandık bağladıktan sonra makasla sandığı alamıyoruz. Sadece eğri alabiliyoruz. Belki sonraki güncellemede bunu düzeltirler, bilmiyorum. Ama şu anda eşekten sadece eğri alabiliriz. Başka bir şey alamıyoruz. Yeni müzik diskini almak için Ghast'ı öldürüp Ghast'ın içinden almamız gerekiyor. Az önce burada Ghast'ın içinden geçti. Evet, bu şekilde yeni müzik diskini Ghast'lardan düşürebiliyoruz. Ve bu yeni müzik diskinde ne çalıyor? Hemen öğrenelim. Evet, yeni müzik diskini şu an çalıyoruz. Telif yememek için çok fazla çalmak da istemiyorum ama siz kendiniz deneyimleyebilirsiniz. Gerçekten bayağı güzel bir müzik. Ya bayağı hoşuma gitti benim. Evet, yani yeni müzik diski de bu şekildeydi. Ghast'lardan düşürebiliyoruz. Daha çok böyle içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.